Kahramanmaraş'ta yaşanan depremin bilançosu ağır oldu. Deprem tüm ülkeyi üzüntüye boğarken gözler İstanbul'da beklenen olası riske çevrildi. Uzmanlar, en son 1999 yılında İstanbul'da gerçekleşen büyük depremin 30 yıl içinde tekrardan yaşanacağı konusunda uyarılarda bulunuyor. Ciddi bir deprem riski taşıyan İstanbul'da olası bir 7. 5 büyüklüğünde bir sarsıntının orta ve ağır bina hasarlarına neden olacağı beklenmekte. Uzmanların uzun süredir uyarılarda bulunduğu bölge olan İstanbul için deprem risk haritası ise yeniden gündeme geldi. Peki İstanbul fay hattı nereden geçiyor? İstanbul fay haritasına göre deprem riskli bölgeler ve ilçeler nereler? Hangi bölgeler güvenli? İşte 2023 İstanbul deprem risk haritası. İstanbul'da fay hattının nerelerden geçtiği ve hangi ilçelerin riskli olduğu ya da nerelerin güvenli olduğu yeniden gündeme geldi. Deprem uzmanları tarafından oluşturulan İstanbul Risk Haritası'nda ise riskli, orta riskli ve zemini güçlü ilçeler gösteriliyor. İstanbul fay hattı nereden geçiyor? İstanbul, deprem riski en yüksek şehirlerden biri olarak geçiyor. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer aldığında dolayı risk açısından ikinci ve üçüncü grupta yer alıyor. Fay hattı ise Tekirdağ-Şarköy açıklarından Marmara Ereğlisi'nin açıklarına kadar uzanıyor. Ayrıca Kuzey Anadolu fay hattının Kumburgaz kolu da oldukça risk taşıyor. Kumburgaz fayı, Büyükçekmece'nin 15 kilometre açığında geçiyor. Deprem uzmanlarının yaptığı açıklamaya göre, İstanbul'da yapı bakımından en eski ilçelerin başında Beyoğlu ve Fatih ilçeleri geliyor. Bu bölgeler, depremden en fazla etkilenecek yerler olarak görülüyor. İstanbul'daki yapıların yaşına bakıldığından en yaşlı ilçe olarak Beyoğlu'ndan sonra ikinci sırada gelen Fatih, tarihi yarımada, depremden en fazla etkiyi görecek ilçe olarak öne çıkıyor. Fatih'in yanı sıra Zeytinburnu, Bakırköy, Florya, Küçükçekmece'nin Menekşe Kanarya ve Cumhuriyet Mahallesi, Avcılar, Beylikdüzü'ne bağlı Gürpınar'ın Pekmez ve Pınarkent mahalleleri, Büyükçekmece'nin Deve Bağırtan bölgesi, Kumburgaz ile Silivri'nin yanı sıra Tekirdağ ve Marmara Ereğlisi de olası depremden ciddi şekilde etkilenecek. Naci Görür İstanbul için bir kez daha uyardı. Bilim Akademisi üyesi yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, DH'ye Kahramanmaraş merkezli 7. 7 ve 7. 6 büyüklüğündeki depremleri değerlendirdi. AFAD'ın verilerine göre 6 Şubat'ta saat 04:17'de Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7. 7 saat 13.
24'te Elbistan ilçesinde 7. 6 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Büyük kayıpların yaşandığı bu deprem konuşulurken İstanbul depremine yönelik de önlemler alınması gerektiği dile getirildi. EÇS TV'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.